Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizlere Kur'an-ı Kerim ile hidayetin ve hakikatin yolunu gösteren, dinimize ve milletimize hizmet etme bahtiyarlığını hepimize lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hakkın, hakikatin temsilcisi, bütün peygamberlere, iyiliğin ve güzel ahlakın en büyük öncüsü, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilen Kur'an-ı Azimüşşan'ın tebliğcisi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Bu buluşmamızda hem geride kalan eğitim döneminin bir muhasebesini yapacağız, hem de yaklaşan yaz Kur'an kurslarının etkinlik ve verimliliğini artırma, uygulamada birlikteliği sağlama, mahallinde karşılaşılan sorunlara çözüm bulma hususundaki tespit ve teklifleri değerlendireceğiz inşallah. Nitekim yüce dinimiz İslam'ın ve kerim kitabımız Kur'an'ın temel hedefi en açık ifadesiyle güzel ahlaka sahip bir insan, bir toplum ve bir dünya inşa etmektir. Bu yüzden İslam'ın hayat ve huzur veren değerlerinin çağın ufkuna ve nesillerin idrakine güçlü bir şekilde sunulması elzemdir. Esasen bu her Müslüman tarafından önemsenmesi ve benimsenmesi gereken bir idealdir. Bildiğiniz üzere başkanlığımız ürettiği sahih dini bilgi ve icra ettiği nitelikli ve kuşatıcı hizmetleriyle geçmişten günümüze insanımızın manevi hayatına rehberlik etmektedir. Yüce dinimiz İslam'ın iman, ibadet, bilgi ve güzel ahlak merkezli değerlerini bireysel ve toplumsal hayata taşıma noktasında Kur'an kurslarımızın özel bir yeri vardır. İnsanımızı sahih dini bilgiyle buluşturmak amacıyla ülkemizin her köşesinde hizmet veren Kur'an kurslarımız, Milletimizin ve nesillerimizin inanca, ibadete ve hayata dair doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmaları noktasında çok büyük bir imkandır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin Kur'an ve sünnetle buluşması, dinimizin temel değerleriyle tanışması hususunda önemsediğimiz diğer bir faaliyet alanı da yaz Kur'an kursları. Yani o konu ile ilgili konuşuyoruz. Kur'an kurslarımız ve yaz Kur'an kurslarımız. Yaz Kur'an kurslarımızı çocuklarımızın manevi gelişimi, karakter inşası ve değerler eğitimi açısından büyük bir fırsat olarak görüyoruz değerli hocalarım. Zira pek çok gencimiz ve çocuğumuz yüce dinimiz İslam'ın inanç esaslarını, temel dini bilgileri, ibadetleri ve ahlaki değerleri ancak burada öğrenebiliyor. Kur'an'ın bereket iklimiyle ancak burada buluşabiliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatıyla ancak burada buluşabiliyor. Bu kurslar genç neslin cami, cemaat, ibadet, Kur'an ve sünnet ile ilişki kurmasında da önemli roller üstleniyor. Neticede Kur'an kurslarımızın ve camilerimizin manevi atmosferinden hakkıyla istifade eden çocuklarımız buradan aldıkları güç ve motivasyonla geleceğe daha emin adımlarla yürüyorlar. Dolayısıyla yaz Kur'an kurslarımızı milyonlarca yavrumuzun kalbine iman, hakikat ve merhamet tohumlarının ekildiği müstesna mekanlar olarak görüyor ve buralara böyle bir ehemmiyet atfediyoruz. Yapacağınız değerlendirmeler ve teklifler gelecek yıllara ışık tutması bakımından bizler için çok kıymetlidir. Her türlü destek, gayret ve hizmetlerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. 2023 yılı Yaz Kur'an Kursu döneminin hayırlı sonuçlara vesile kılmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyor. Tekrar hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.